Merhaba Mustafa abi.
Metin abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Yer değiştireceğiz. Bir dahaki sefere sen buraya oturacaksın, tamam mı? Ben oradan konuşmaya başlayacağım abi.
Aynen.
Olmuyor. Hep aynı görüntü, hep aynı.
<laughs> Hep aynı.
Evet. Mustafa abi.
Efendim abi.
Şey diyorlar işte, batış hikayesi anlat diyorlar ya, nasıl battığını falan anlat diyorlar ya. Ben zaten bir batış hikayesi anlattım. Ama başımdan geçen şeyleri anlatayım abi. Aklıma gelen şeyler var, onları da anlatayım. Bir gün yine bu batış hikayesinden sonra yine bir arkadaşım geldi. Bu Bere'yi de söyleyen arkadaş aynı zamanda. Metin, bir tane şirket var. Çaycı. Patronları konuşurken duymuş. Hisse uçacak. Tavan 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 gidecek. İnanılmaz bir şirket. Yapma ya. Bahsettiğim şey bundan 10 sene önce. Bu anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Anlatıyorum. Sadece başımdan geçenleri anlatıyorum.
Tabii tabii ya. Burada konuşuyoruz Metin abi.
Abi hissenin fiyatı 1.80-1.90. Hisse 10 liraya gidecekmiş.
5 kat.
5 kat. Ta orada da durmazmış da ben hani başlangıcı 10 kat. Başlangıcı 5-10 kat. Mükemmel bir şirket. Abi şirketi aldık. Bendeki hata da zaten en büyük hatam ne biliyor musun? Ya insan gibi alım yapmıyorum abi. Yani giriyorum oraya. Adamın gözüne sokuyorum, tamam mı?
Metin abi sen
Adam diyor ki geldi. Palamut geldi diyor.
balık balık geldi.
Palamut geldi diyor. Palamut.
Ey Allah'ım yarabbim.
Abi ben aldım. Daha alır almaz zaten eksi. Ben almaya devam ediyorum ama benim için fark etmiyor. Çünkü bir işletmemiz var. Para da geliyor ufak ufak.
10 liraya gidecek ya.
Ya kesin gidecek. Zaten düştükçe ben maliyet düşürüyorum. Bende maliyet düşürme hastalığı vardı o zaman. Acayip maliyet düşürürüm abi. Sanki 1.90'dan 1.70'e gelince ne kadar maliyet düşürebilirsin ki?
Düşmez ki fazla.
Düşmüyor abi, düşmüyor.
Düşmez doğru.
Ama bu 3 günde buraya gelmiyor. 1.70'e 3 günde gelmiyor abi. Bir senede geliyor. Yavaş yavaş her gün 1 kuruş, 1 kuruş, 1 kuruş aşağı geliyor.
Seni devamlı içeri alıyor.
3 kuruş aşağı geliyor, 5 kuruş yukarı çıkıyor, 7 kuruş aşağı geliyor.
Seni devamlı içeri alıyor.
Sürekli içeri alıyor, sürekli içeri alıyor.
Evet.
Ama ben de diyorum ben azimliyim, ben alıyorum, alıyorum, alıyorum. Mustafa abi inanır mısın? 2 sene sabrettim abi. 2 sene sabrettim.
2 senenin sonunda maliyetime geldi. Maliyetten sattım kağıdı. Nereye gitti sor bakayım.
Nereye gitti Metin abi?
Hiçbir yere gitmedi abi. Olduğu yerde kaldı. Hani hepsi uçar gider ya, bu gitmedi abi. Sonra 2 sene sonra bir daha gitti ama. Yani sürekli takip ettim çünkü kağıdı. 2 sene sonra gitti abi.
Ama sen satmana gene
Ama yine aldığım hisse hisse değil abi ya. Yani şimdi isim vermek istemedim yani. Hakikaten de değil yani. Yani yine o şey gibi, şeker piliç gibi, Mert Gıda gibi hisseyi yine buldum orada. Anlatabiliyor muyum?
Metin abi herhalde senin gibi gene bir tane daha büyükten bir yüklü alan vardı galiba.
Hala işlem görüyor yalnız hisse.
Her onu da bekliyordu. 2 sene daha
O da olabilir ama o da olabilir ama ben Ekiz'i sattıktan 10 sene sonra çıktı Mustafa abi ya, Ekiz ya. Düşün. 10 sene sonra çıktı.
çok bekletmiş Metin abi.
Ya aldığım şirketler yemin ederim 3-4 tane zaten isim değiştirdi abi ya. Düşün yani ne kadar sağlam şirketler almışım ya. Ekiz yağlarıydı, Ekiz kimya oldu. İDAŞ aldım. İDAŞ MRS dekorasyon oldu. Battı gitti. Paravan şirket yaptılar. Battı gitti. Ondan sonra dedim ki Kombasan Bero oldu. Başka ne oldu? Son zamanda yine bir tanesi daha oldu abi ya. Sürekli isim değiştiriyor abi şirketler ya. Sıkıntılı. Diyorum ya, böyle hisseleri bulabiliyorum. Şimdi mesajlara şey yazıyorlar genelde. Abi keşke başkasını dinlemeseydin. Sen niye başkasını dinledin? Ben de diyorum keşke dinlemeseydim ama adam öyle bir geldi ki o zaman. Yani ben daha önce borsa yaptım. Ben bu işi biliyorum. Böyle deyince benim söyleyecek zaten bir sözüm kalmadı ki. Yani bu adam zaten daha önce bir kere borsaya girmiş. Tamam bir hata yapmış. Abisi onu yanlış yönlendirmiş. Batmış. Ama bu defa diyor ki çok iyi araştırdım. Çok iyi bir şirket falan filan. Yani öyle şey yaptık.
Ya Metin abi adam insan ister istemez yani işin ucunda para var ya.
Etkileniyor. Tabii bu kadar basit.
Para olduğu için inanıyor.
Ne güzel, ne güzel söyledin ya. Şimdi ben sana gelsem desem ki abi böyle bir tane şirket var. Tamam ama sen bir yıl olmadı daha borsaya girelim son zamanda ama geldim sana dedim ki abi böyle bir tane şirket var. Etkilenmez misin soruyorum.
Etkilenirim Metin abi.
Sana bir anlatacağım bunu ballandıra ballandıra abi şöyle abi böyle abi böyle. Zaten pazarlanan hisseler de genelde böyle oluyor abi.
Doğru.
Çaycı duymuşmuş. Bir çaycının duyduğuyla çaycı bahçıvana söylemiş. Bahçıvan şoföre söylemiş. Ya böyle hikayem var ya.
Metin abi onu sen duyduysan herkes duymuştur.
Ben de onu diyorum ama en son ben duyduysam ki ben duyduysam dediğin gibi duymayan kalmamıştır.
Evet.
Adam orada zaten hisseyi satmakmış amacı.
Tabii.
Diyorsun ki tamam 1.90'dan da 1'e gelmedi. 1'e gelmesine gerek yokmuş ki. Adam zaten sıfır maliyetli, elinde dünya hisse var. Hisseyi satabilmekmiş adamın amacı.
Metin abi o sana gelince kadar oho.
Öyle olmuş. Ama ben zaten iyi sabrettim yani. O benden alamadı doktoru. <laughs> Ben normal vatandaşa sattım abi. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya.
Ya dediğin gibi Metin abi insan ister istemez
Tamam, ben de sana şeyi söylüyorum abi. Şimdi bana bir... Sen zaten bendeki portföyü az çok biliyorsun, tamam mı?
biliyorum Metin abi.
Diyorlar ya işte hisse söyler misin abi? İşte elindeki hisseleri söyler misin? Elindeki portföyü söyler misin? İşte biz de şey yapabilir miyiz? Ya kardeşim bak ben söylerim sana. En iyi şirketi söylerim. Bir haber gelir, tamam mı? Bir haber gelir, hisse alt üst olur. İki tane hisse söylerim. Diğer şirkete de haber gelir, hisse alt üst olur. Bunlar en iyi şirketlerden bahsediyorum bak. Bunu dolayısıyla ne diyoruz? Ne diyoruz biz her zaman?
Sepet.
Bunu kimse bilemez.
Bilemez. Metin abi şimdi senin risk anlayışınla benim risk anlayışım farklı.
Farklı. Ben zaten oralarda bir şey demiyorum ama ben risk alınmasın diye söylüyorum. Ben zaten her zaman riskten yanayım ama ben 100 bin liralık risk alabiliyorsam sen 10 bin liralık risk alabileceksin.
Tabii.
Başkası 1000 liralık alabilecek. Başkası 10 liralık risk alabilecek. Ben bir şey demiyorum oralarda.
Doğru.
Benim demek istediğim şey ne biliyor musun? Yani ben burada şirket söyleyemem kardeşim. Söylediği zaman olmuyor, olmuyor. Herkes şirket söylüyor zaten. Neden? Neden söylemiyorsun peki? Ya bildiğimden söylemiyor değilim. Bilmediğim için söyleyemiyorum.
Ya Metin abi burada kimsenin günahına girmemek lazım abicim.
Ondan bahsediyorum yani etkileniyor şey. İster istemez etkileniyor. Dinleyici ister istemez etkileniyor abi.
Etkileniyor.
Burada olması gereken şey şu. Kardeşim her zaman baştan da söylüyoruz. Hatta şey attım, bir tane short videosu attım abi. Bugün ihtiyacın olmayan şeyleri alırsan diyor, yarın ihtiyacın olan şeyleri satmak zorunda kalırsın diyor.
Doğru, mantıklı.
Gereksiz harcama yapmayın.
Mantıklı Metin abi.
Abi izliyoruz bu şeyleri. Dimex'te falan ikinci el kralları var. Veya hurda avcıları var. Ya adam 300 yıllık sehpa çıkarıyor depodan abi ya. Atmamış abi.
Atmamış.
Başka bir tane var. Milyonerlerin şeyi var. Bir görsen var ya Mustafa abi sana nasıl anlatayım abi ya. Yani kedin köpeğin yatmayacağı sehpayı adam sehpa olarak kullanıyor. Değiştirmiyor. Peki diyor soruyorlar niye değiştirmiyorsun? Buna ver koltuğu değiştirmiyor mesela. Bizdeki hastalık 5 yıl geçsin koltuğu eskidi. Ya niye eskidi koltuğun? Niye eskidi? Sünger mi eskidi? Süngerini değiştir.
Doğru. Mantıklı Metin abi.
Şeyim değişti. Kumaşı mı eskidi? Kumaşı değiştir. Niye komple değiştiriyorsun abi? Ama ne yapacağız? Gösteriş yapacağız ya. Bak komşu onu değiştirdi. Bak o bunu değiştirdi. Ya
Zaten Metin abi ondan kaybediyoruz abi.
en büyük kaybımız bu.
Ondan kaybediyoruz.
Peki adamlar ne yapıyor biliyor musun Mustafa abi? Diyor ki ben niye bu sehpayı değiştireyim diyor. Ben niye koltuğumu değiştireyim diyor. Peki diyor ne yapacaksınız? Gezeceğim diyor kardeşim, gezeceğim. Dünyayı gezeceğim diyor adam. O parayla dünyayı gezeceğim. Niye paramı oraya vereyim? Sonuçta buraya oturuyorsun değil mi? Tamam bu kadar. Bu koltuğu şimdi sen örnek veriyorum sana başlıklı başlıklı yapsak ne değişecek Mustafa abi burada?
Ya hiçbir şey fark etmez Metin abi.
Eşeğin semerini altında taksan yine eşek abi, anladın mı?
Doğru. Doğru.
Bunun gibi. Gerek yok yani.
Ya Metin abi.
Bunları ne zaman yapabilirsin biliyor musun? Yine yapabilirsin abi. Paran çok olduğu zaman yap.
Doğru.
Ama şu anda parayı biriktir.
Evet.
Ya şimdi mesela benim bazı bildiğim arkadaşlar var. Adam araba bile almıyor. Yatırım yapmak için araba almıyor. Kiralıyor.
Vallahi mantıklı. Yani bir giderleri hesaplarsan ki bu adam hesabını yapabilmiştir. Bence mantıklı.
Adam bisiklete bile para bağlamam diyor. Metin abi.
Çok mantıklı. Mesela bu uygulamalar var şimdi. Yani keşke öyle olsa. Haftada kaç kere kullanıyorsun abi arabayı? Misal söylüyorum. Ya haftada kaç kere demeyeyim de günde kaç saat kullanıyorsun arabayı abi? Soruyorum. Günde arabayı kaç saat kullanıyorsun?
Mesela abi bir sabah buraya geliyorum, bir de akşam bir de eve gidiyorum.
Kaç dakika sürüyor abi yol?
10 dakika, 10 dakika, 20 dakika.
20 dakika sürüyor ama bütün gün araba burada duruyor değil mi abi?
Doğru.
Bu durdukça da burada vergisi her şey işliyor değil mi abi?
Zarar Metin abi, zarar.
Onu diyorum abi, onu diyorum.
Zarar.
Arabaları gidin arabaları satın bilmem ne yapın demiyorum ben. Benim demek istediğim şey o.
Kesinlikle.
Keşke öyle bir uygulama olsa. Arabaya gerek kalmasa abi. Yani araba orada, al bas kartını kullan bırak yerine.
Doğru doğru.
Gittiğin yerde bırak.
Doğru doğru doğru.
Mesela arabayı kiralıyorsun, gidip de orada bırakamıyorsun. Arabayı tekrar geri getirmek zorunda kalıyorsun, anladın mı? Ama bazı uygulamalar var. İstediğin yerde bırakabiliyorsun arabayı. Oradan alıp devam ediyor adam. Bugün şeyi gördüm. Bu Martı'nın patronunu gördüm. Mısır'a gitti adam. Mısır'da piramitlerin dibinde istedi arabayı.
Hı hı. Evet evet.
6 dakikada 7 dakikada geldi. Klima uygulaması var. Bilmem nesi var, bilmem nesi var. Düşünebiliyor musun?
Doğru doğru Metin abi.
Adamlar diyor bizden 100 yıl geride diyor ya. 100 yıl geride bizden. Ama adamlardaki uygulamaya bak.
Uygulamaya bak değil mi Metin abi? Aynen aynen.
Bazı şeyleri değiştirmemiz lazım ya. Bu yatırım bilincini kazandırmamız lazım. Yani bizim zamanımızda da öyle. Ben sıfır şeyle girdim abi. Yani bodozlama girdim ben. Borsanın B'sinden haberim yoktu. Dedim ya sadece Beşiktaş'ın hisselerini almak için girdim ben.
Ya Metin abi şu an gene kimse doğru düz pek yani
Kabul ediyorum ama şimdi en azından şöyle. Kimsenin bilgisi yok diyelim ama bir halka arzlar var değil mi? Ne diyor adam? Kardeşim diyor bak halka arzlar var diyor. İzah ediyor sana. Diyor ki şuraya gir. 5 tavan yapıyor hisseler ve satıyorsun. Bak ne kadar basit bir şey.
evet.
Bana onu anlatan da olmadı. Ben kimseyle bir konuşarak girmedim abi. Kendi kendime girdim. Ben anlatıyorum. Biz Bulgaristan göçmeniyiz. Bizdeki her şey garanti olması gerekiyor abi. Çünkü zaten 5-0 geriden başlamışız hayata. Diyoruz ki aman risk yapmayalım, aman o olmaz. Git çalış. Onu yapma, bunu yapma, git çalış, gel eve. Parayı harcama. Parayı tut. Zaten çok zor kazanıyorsun çünkü. Bir atılım yapmışız ama dediğim gibi hiç bilgim yok. Oradan tesadüfen birisi geliyor şunu yap, şunu yap, şunu yap diyor. O da yanlış bir karar oluyor. Sonra ne oluyor? Sonra tekrar toparlıyoruz.
Ama buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bak ne diyorum? Yatırımcı bilincini oluşturmamız gerekiyor. Bizdeki sıkıntı bu. Biz istiyoruz anında zengin olmak. Öyle bir dünya yok.
Öyle bir şey yok Metin abi ya.
Yok abi.
Öyle hemen olmak
1 milyonu koyduk. Hemen 10 gün sonra 2 milyon almak istiyoruz abi.
olmaz Metin abi. O olmaz.
Olmuyor zaten. Adam diyor kardeşim oraya 1 milyonu koydun mu diyor.
Olmaz.
Bunun 900 olduğunu göreceksin. 800 olduğunu göreceksin. 700 olduğunu göreceksin. 600 olduğunu göreceksin. Buffett ne diyor? Paranı diyor yarı yarıya kaybetmeyi göze almıyorsan borsaya girme diyor.
Doğru, mantıklı Metin abi.
Yarı yarıya kaybetmeyi göze almıyorsan girme kardeşim.
Mantıklı, mantıklı.
Yatırımcı olduğunuz zaman bu iş olacak. Ama yorumları görüyorsun değil mi? Ne kadar çok yatırımcı olmuş abi.
Çok.
Nasıl yatırımcı oluyor insanlar?
Çok çok çok.
Yatırım bilinci nasıl aşılamış? Aşılamışız diyeyim hadi. Aşılamış demeyeyim hadi. Nasıl aşılamışız abi? Adam diyor ki elimde hisse vardı. Bekledim, bekledim, bekledim. Hisseyi sattım. Hisse tavana başladı. Diyor ki senin videonu görseydim diyor. Bir gün önce görseydim diyor satmayacaktım hisseyi diyor. Bir de en çok şeye takılmışlar. Hisseyi nereden satalım? Bunu diğer videolarda anlattım ama dedim ki yine anlatacağım. Yine anlatayım hisseyi nereden satacağımıza. Örneği vermiştim. Niye de örneği vermiştim. Dedim ki videolarda var.
Evet.
Herhalde o da tek tek videolara bakmak istemedi. Dedi baktım birkaç videoya bulamadım dedi. Önemli değil. Abi bir hisseyi 10 liradan aldım. Hedefin neydi? 50 liraydı. Tamam mı? Bu hisse bir ay içinde 40 liraya geldi diyelim. 10 liradan 40 liraya geldi bir ay içinde. Senin hedefin de 50 liraya. Bekleme 50 lirayı. Buradan %10'unu sat.
Hepsini satma.
Hepsini satma.
Evet.
45 liraya geldi. %10'unu daha sat. 50 liraya geldi. %20'sini daha sat. 55 liraya geldi. %20'sini daha sat.
Kademeli diyorsun yani Metin abi.
Kademeli sat. Kademeli sat. En sonunda artık belli bir şey yap kendine. %50'sini bırakırsın. %40'ını bırakırsın. %30'unu bırakırsın. Onu da bırak. Tamamını bitirme. En büyük hatamız o. Bir şey dinliyorum. YouTube'da açtım. Dinliyorum abi, tamam mı? Bundan 3 sene önce, 3,5 sene önce. Açtım, izliyorum. Elimde de Global Yatırım Holding var abi. 120 bin notum var. Adam dedi ki işte bu dedi bunun finansalları şöyle, bu şirket zaten batmış, bitmiş. Ulan arkadaş 1.90 maliyetim var, hisseyi 2.10. Algı bu ya. Bir başladım satmaya Mustafa abi. 50 bin not, 50 bin not, 20 bin not. Tamamını bitirdim abi. 5 dakikada tamamını bitirdim. Ben sattım aldılar. 20 kuruş zararına hisse başında. Yani neredeyse 30 bin lira zararına sattım hisseyi.
Hisse biraz öyle oyalandı. Hisse 15 liraları gördü Mustafa abi. 15 lirayı gördü hisse. Tamam diyorum ki sattın değil mi oğlum? 100 bin lotunu sattın. Ya 20 bin lotunu bırak. Niye bırakmadın?
7 kat gitmiş Metin abi. 7 kat.
7 kat gitti. 20 bin lotu niye bırakmadın abi ya? Ve bunu yıllarca yaptık bu hatayı. Bir kere yaparsın anlarım, iki kere yaparsın anlarım. Yıllarca aynı hata yapılmaz ki abi ya. En sonunda ders aldım ama. Bundan 2 sene önce ders aldım.
Bayağı bir geç oldu ama.
Geç oldu ama zarar neresine dönsen kar?
Doğru.
Var mı yapacak bir şey?
Yok.
Sana da burada anlattım anlattım. Sen de hisse değiştiriyordun.
Değiştiriyoruz şu an. Yok artık Metin abi.
Şu an yok dedim. Ne zaman vazgeçtin hisse değiştirmekten?
Yakın zamanda.
Yakın zamanda. Benden habersiz değiştiriyorsun. Söylemiyorsun diye. Bakıyorum defter kitap elde bütün gün böyle.
Ay.
Bütün gün böyle. Allah Allah. Geçiyorum diyorum Allah. Ne yapıyor bu adam ya?
Metin abi bir gün geldin ne dedin? Sana dedim bir tane büyük bir defter.
Aynen aynen aynen. Şey gibi.
Belediye defteri.
Bak ablaya bak.